Bir grup arkadaş eğlence için bir salon kiralamış ve kişi başı ödenmesi gereken ücret sekiz T L'dir. Fakat bu gruptaki arkadaşların yarısı eğlenceye katılmaktan vazgeçmiştir. Eğlenceye katılanlardan dördü yirmi beş T L, altısı otuzar T L ve diğerleri sekizer T L ücret ödemişlerdir. Buna göre eğlenceye katılan kaç kişi vardır? Şimdi normalde yarısı gelmiş ya, ben bu tamamına tamamı ne olsun? iki x olsun diyeyim. Tamamı iki x yazdık. Tamamı iki x, sadece yarısı gelecek. Biz başlangıçta ne kadar ödeyecektik? sekiz T L ödeyecektik iki x kişi olsaydı. iki x çarpı sekiz diyoruz biz eğlence mekanı için. Biz ne kadar para vermişiz? dört kişi yirmi beş T L, dört çarpı yirmi beş artı altı kişi otuz T L, altı çarpı otuz, geri kalanlar ise sekiz T L ödemiş. Burada görüyorsunuz dört kişi yirmi beş, altı kişi otuz, yani on kişi burada fiyat ödemiş. Yarısı gelmediğine göre x kişi eğlenceye katılmıştır. Yani geri kalanlar ne kadardır? X eksi on kişidir diyebiliriz. X eksi on kişi de kaç T L ödemiş? sekiz T L ödemiş. Düzenleyelim. on altı x eşittir yüz artı yüz seksen artı sekiz x eksi seksen şeklinde yazdık. sekiz x'i buraya atıp düzenleyelim. Burayı sekiz x eşittir iki yüz oldu. X'in değeri de buradan kaç olarak bulundu? yirmi beş olarak bulundu. X neydi? X bizim kişi sayımızdı. Eğlenceye katılan kaç kişi vardır? yirmi beş kişi vardır diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Hocam biz iki x dedik ama tamamına elli olması gerekmiyor mu diye düşünebilirsiniz. Yarısı diyoruz. O yüzden yirmi beş olarak cevabımızı bulduk diyorum.